Grafik ekleyebiliriz arkadaşlar. Grafik, sütun grafiği, çizgi, pasta, çubuk, bu şekilde çeşitli biçimlerde işte histogram grafikleri vesaire Word belgemize ne yapabiliriz? Grafiklerde ekleyebiliriz. Mesela bakın şuradan da çeşitli şekillerde mesela pasta grafiği ekleyeceksek şu üst taraftan da çeşitli şekillerde grafikler ekleyebiliyoruz. Bir tane pasta grafiği de ekleyelim mesela. Örneğin bunlar not ortalamasını gösteren bir grafik, pasta grafiği olsun. Kamu yönetimi, ikinci öğretim, kamu yönetimi, gündüz. Bakın zaten ben şu kısımları girdiğim zaman, güncellediğim zaman hemen şu alt kısımda da güncellemeler oluyor. YBS ikinci öğretim, YBS gündüz. Şurayı da şöyle genişletelim. Not ortalamaları örneğin 85, 78, 92, örneğin 75 mesela. Bu şekilde ne yapmış oluyorum? Pasta grafiğimle not ortalamalarını görebiliyorum. İşte mavi olan dilim kamu yönetimi ikinci öğretimi ifade ediyor. Kırmızı olan dilim, ya da turuncu olan dilim kamu yönetimi gündüzü ifade ediyor, gösteriyor, temsil ediyor. Şu gri olan dilim de YBS ikinci öğretim, yani gece bölümünü temsil etmiş oluyor. YBS gündüzü de sarı dilim temsil etmiş oluyor. Bir diğer uygulama arkadaşlar. Buradan çevrim içi ekran görüntüsü alabiliyoruz. Ekran görüntüsü. Şu anda açık olan kullandığım pencereyi doğrudan buraya ekleyebilirim. Yani klasörümün penceresini ekleyebilirim. Veyahut da ben ekran kırpabilirim şuradan. Ekran kırpma. Mesela şu kısmı aldım. Bakın hemen seçip bıraktığım zaman doğrudan ne yapmış oluyor? Buraya yapıştırmış oluyor zaten. Çevrim içi videolar ekleyebiliriz. Örneğin koronavirüsle alakalı bir video eklemek istiyorsam mesela bir çevrim içi bir videoyu da ne yapabilirim?
Şöyle belgeme ekleyebilirim. Dikkat ederseniz yine de bir biçim sekmesi geldi. Bununla ilgili de yine ayrıntılı ayarları bu biçim sekmesiyle yapabilirim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Şu kısmı da bir sonraki videolara bırakıyorum. Yorum kısmı. Mesela şu ekran alıntımla ilgili yorum yapacağım. Bir açıklama ekleyeceğim. Şöyle şuraya tıkladığım zaman bakınız şurada hemen bir kutucuk geldi ve bu kutucuğa şöyle bir açıklama yapıyorum. Bunu kaldırmak istersem sağa tıklıyorum. Sil dediğim zaman ne oluyor? Silmiş oluyor.